Maalesef, maalesef ana ve babalar çocuklarını ustaların yanına çıraklığa vermiyorlar. Herkes okul okuyor. Herkes okul okuyayım deyince ne oluyor biliyor musun? Okuldan çıkınca dört ay bir tatil var. Çeteler oluşuyor. Bakın ben Karaköprü otuz beş metre yolun üstünde Cumhuriyet Parkı'nın yanında oturuyorum. Her gece orada motorlular geliyor, alışveriş yapıyorlar. Bunu yetkililer benden iyi biliyor. Çocuklarımız günden güne bataklığın içine gidiyor. Daha önce eğer bataklık ayağa kadar sirayet ediyorsa şimdi göbeğe kadar gelmiş. Yarın boğaza geldiği zaman bataklık biz kurutamayız. Şimdiden önlem alınmalı. Gençlerimizi başka alanlara, sporlara, kitap okumaya, çalışmaya, meslek edinmeye teşvik etmeliyiz. Vallahi gençlerimizin çoğu kaymış durumda. Ya vallahi sabah bir tane otobüs durağında yanıma geldi, ben on metre geri kaçtım ya. Korktum ya. Korktum ya. Adamın elinde bir poşet, bir alt üst siyah giyinmiş satanlar gibi. Korktum ya. Bir yumruk bir yere vursa cebimdeki elleri de alacak. Birkaç tane e, film şirketi bu konuyu biraz ele aldı ama ne hikmetse sonradan kaldırdılar. Okulların önünde torbacılar var. Böyle poşetlerin içinde selam verip geçiyor, o parayı alıyor, o beyazı alıyor. Yani bunu yetkililerimiz biliyor. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Hiç kimse benden kızmasın, alınmasın. Eğer devlet isterse kuş uçmaz. Kuş uçmaz.
Kökünü kazır.
Mümkün değil bu. Ama devlet de bir ateşe düşmüş. Bir taraftan ekonomi, bir taraftan darboğaz, bir taraftan yokluk, bir taraftan kıtlık. Kendi çocuklarımıza sahip çıkmamız lazım. Öğretmenlerimizin sahip çıkması lazım. Fakat öğretmenler maalesef bir şey demiyorlar. Artık öğretmeni takan da yok. Bize eğitimi, hayatı öğreten insanlar öğretmenlerdir. Onlara saygı göstermezsek ailemize de saygı göstermeyiz. Nesil ve gençlik uçuyor. Bizim gönüllülerin yardımcı olması lazım. Elinde imkanı varken, iş yerleri mevcutken bu gençleri kazandırmak, topluma kazandırmak lazım, çalıştırmak lazım, cebine karşı koymak lazım. Sokaklarda çeteler kurup berduşluk ederlerse vallahi yarın devlet de başa gelemez, Amerika gibi serbest silah satarız.